Çok uzun zaman oldu biliyorum. Bir aydan fazla oldu. <laughs> E, video çekmiyorum. Bugün karşınızda öğretici video ile birlikteyim. Evet, karşınızda farklı bir öğretici video ile birlikteyim. Bugünkü konumuz O B S'e nasıl event eklenir? İşte birisi geldi, abone oldu, pat, abone oldu şeyi falan, hani ondan ya da chatbox falan nasıl eklenir? Ee, bunların hepsini bu videoda anlatacağım. Evet arkadaşlar, <laughs> videoya geçtik. Şuradaki çıkan butona tıklayarak da önceki eğitim videolarına, e, nasıl yapılır videolarında ulaşabilirsiniz efendim. Şimdi e, O B S'te işimiz yok. Ya var da şu anda yok. Görmüş olduğunuz gibi sitedeyiz. Hangi sitedeyiz? streamlabs nokta com sitesindeyiz. streamlabs nokta com'a girdikten sonra arkadaşlar buraya Twitch hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Bunu sadece Twitch üzerinde de yap, yap, e, yapmanız gerekmiyor. İşte YouTube üzerinde de yapabilirsiniz aynı olayı. Haberiniz olsun, yani YouTube hesabınızla giriş yaparak da e, Streamlabs'te eventlere ekleyebilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık. Daha sonra bu tarafta, sol tarafta bulunan All Widgets bu butonuna bastık ve karşımıza böyle bir sayfa geldi. Evet. Karşımıza gelen sayfada zaten direkt çıkıyor. İşte Alert Box, Chat Box, Event List, Donation Goal diye. Ee, bunu da tabii aşağılara gittikçe de fazlalaştırabiliyorsunuz. Şimdi mesela en basitinden, e, ilkinden Alert Box'tan başlayalım. Ne bu? Adı üstünde e, bir uyarı butonu. Uyarı e, kutusu. Evet, uyarı kutusu. E, ne yapıyor? Kanalınıza mesela geldi birisi Twitch yayınınızda, e, follow yaptı sizi, yani takip etti. Subscription, abone oldu. İşte e, resub tekrardan abone oldu. E, bir donate attı size ya da birisi sizi hostladı. İşte birisi bit attı. E, raidledi. E, merch tam olarak ne bilmiyorum. E, burada bir şeyler bir şeyler bir şeyler var. Şimdi burada nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben bir tanesi üzerinden, e, video kısa uzun olmasın diye fazla bir tanesi üzerinden örnek vereceğim. Siz diğerlerini de aynı şekilde e, yapabilirsiniz. Mesela follow'a geldik. Bakın, follow butonuna bastım. General Settings'e şu anda işimiz yok. Follow butonu, follow'dayız. Mesela birisi takip etti bizi ve e, takip uyarısı eklemek istiyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz.
Follow alerts enabled olması gerekiyor. Disable olursa çalışmaz. Enable olacak. Ee, burada layout var. GIF ile. Yazının durumları. Hani nasıl pozisyonda? İşte GIF üstte, yazı altta ya da ikisi iç içe ya da yan yana falan gibisinden. E, genelde şu kullanılır. Hani ya, e, resim üstte yazı altta olarak kullanılır. Aşağıda alert in, e, animation var. Yani alert e, uyaranın şeyi işte animasyonları. Burada size en uygun animasyonu seçebilirsiniz. İşte mesela zoom in yapsın diyorum ben. <clears throat> Çıkarken de zoom out yapsın mesela. Hani giriş animasyon ve çıkış animasyonu olarak bunları değerlendirebilirsiniz. Message template'de <clears throat> mesela nokta nokta name. Aramıza hoş geldin. Hani bu sizde daha farklı yazıyor olabilir. Ee, süslü parantez içerisinde name size e, işte abone olan, takip eden kullanıcının ismini belirtir. E, geri kalan kısma da siz istediğiniz mesajı yazabilirsiniz. Ben aramıza hoş geldin yazmışım örneğin. Text animation, e, text'in yani yazının animasyonunda işte ben wiggle yapmışım, wave yapabilirsiniz. Mesela zaten ya sağ tarafta da örneğini gösteriyor. Böyle dalga. E, dalga. Öyle yaptık. Image bastığınız, şuraya bastığınız zaman bakın şuraya up yani yükleme yerine. Burada e, Streamlabs'in size sunmuş olduğu farklı farklı şeyler var. GIF'ler falan var. Bu GIF'ler arasından seçip e, şey yapabilirsiniz. Mesela örneğin ben bir tane seçeyim. Mesela bunu seçtim. Yürüyen gökkuşaklı koyun. Onu seçtim. Burada sesini seçebiliyorsunuz. Ee, şu üstünde yıldız olanlar şu şekilde. Bunlar e, Streamlabs Prime e, üyeleri için. Hani isterseniz parayı basıp Prime alabilirsiniz ama dolar üzerinden çalışıyor. Almadan önce bir düşünün diyorum. Ee, mesela Alright diye bir şey. Bunu önceden öz, ön izleme yapabiliyorsunuz galiba. Hani yapabiliyordunuz. Aynen. Böyle garip, saçma sapan bir ses. <laughs> Tamam mı? Bunu seçtim mesela. Buradan sound'un volume'unu e, ayarlayabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz işte sesin düzeyini. Ya, çok hayvan gibi mi çıksın istiyorsunuz yoksa az mı çıksın? yüzde sekiz, yüzde yedi falan kafi <laughs> bence. E, çünkü bu sesi siz de duyuyorsunuz. Hani. <laughs> O yüzden ona göre.
Süresi ne kadar olsun? İşte üç yüz saniye mi? Kaç saniye olursa. Ben genelde yedi saniye falan kullanıyorum. Hani o ideali o. Çok uzun kalmasına gerek yok sonuçta ekranda. Ee, delay'ı yani text'in delay'ı. Hani bu alert gelecek bize. Bunun text'inin yazı kısmının e, kaç saniye sonra gelmesini istiyorsanız sıfır saniye yap, yaptım ben. İsterseniz bunu bir iki saniye şey yapabilirsiniz, geciktirebilirsiniz. En son hepsini yaptıktan sonra Save Settings butonuna basıyoruz ve sağ üst tarafta zaten Alert Box Updated diye bir uyarı verdi bize. Başarılı bir şekilde sonlandırdı dedi. Daha sonra daha sonra şurada çalışmayacak. Şurada arkadaşlar şu U R L'yi ben şu anda göstermeyeceğim. U R L'yi alıyorsunuz ve <clears throat> şurada Filter Events kısmı var ya. Burada sadece bir şu anlık, bakın şu anlık sadece follow'u yaptığımız için burada sadece follow tiki kalacak. Diğerleri böyle teker teker diğerlerini çıkartacaksınız. Bunun bir nedeni sadece şu anda follow'u şey yapmış olmamız, tasarlamış olmamız. İkinci bir nedeni de şu. Hepsini aynı şeye koyarsanız, linki koyarsanız tek bir event üzerinden hepsi ekrana çıkacak ve hepsi aynı yerde çıkacak. Mesela siz şey istiyorsanız işte donate'in eventi sol üst tarafta, işte follow sağ alt tarafta falan çıksın istiyorsanız bunların linklerini ayrı ayrı alıp ayrı ayrı kaynak oluşturmanız gerekiyor hepsi için. Bunu da belirtmiş olayım. Daha sonra follow şu an seçtik. Copy diyoruz ve hop O B S'e geliyoruz. Evet. O B S'e geldikten sonra da arkadaşlar kaynaklar bölümüne sağ tıklıyoruz. Ekle diyoruz ve burada tarayıcı bölüm var. Tarayıcı bölümüne ekliyoruz. Tarayıcıda işte benim önceden eklemiş olduklarım burada çıkıyor. Hani var olanı ekle dediğim zaman burada çıkıyor mesela. Mesela takip dedim. Şu U R L kısmına az önce kopyalamış olduğumuz U R L'yi yapıştırıyoruz. Genişliği, yükseklikliği oynamanıza gerek yok. Ee, özel C S S falan yapmanıza gerek yok. Bu kadar. Tamam'a tıkladığınızda boş bir ekran geldi şu anlık. Bunu ilk önce istediğiniz yere koyuyorsunuz. Ben mesela şu anda orta koy, ortaya koydum. Ve bunun çalışıp çalışmadığını bir test edelim. Nasıl test edeceğiz? Şu şekilde test edeceğiz. Şurada test follow butonu var.
Ve test follow butonuna bastığımızda görmüş olduğunuz gibi Mehmet A K G N'ne aramıza hoş geldin diye bir e, alert verdi bize. Bunun gibi aynı şekilde işte abone olmayı, tekrar abone olmayı, donate'i, hosting'i, biti falanı filanı hepsini kendi kafanıza göre teker teker ayarlayıp hepsinin e, ayrı ayrı e, kodlarını, linklerini kopyalayıp buraya hepsi için ayrı bir tane tarayıcı eklemeniz gerekiyor. Hepsinin farklı bir yerde çıkmasını istiyorsanız. Eğer hepsinin aynı e, karede çıkmasını istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Aynı, yani hepsi için aynı tek bir link kullanabilirsiniz. Burası bu şekilde. E, alert box bu şekilde. E, gelelim mesela chat box'a. Ben e, chatimde dolaşan ya da yazılan kullanıcıların, e, gelen takipçilerin, izleyicilerin yazdığı mesajları ekranda göstermek istiyorum diyorsunuz. Burası tam size göre falan. <laughs> Şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya geldik. Chatbox kısmına. Ee, burada gene e, kendi kafama göre tasarlamış olduğum bir şeyler var. Ee, ve yukarıda da zaten ön izlemesini veriyor size. İşte bu şekilde gözükecek diyor chatiniz. Böyle falan gözükecek diyor. Ee, burada değiştirdiğiniz herhangi bir değişiklikte temada direkt değişiyor yukarıdaki ön izleme. Buradaki ön izlemeyi dediğim gibi e, yapabilirsiniz. Yukarıdaki gibi. Ben mesela Twitch şu an çok hoşuma güzel geldi. <laughs> Bilmiyorum neden. Ee, buralar bu şekilde. Buralar bu şekilde. Font size'ı falan bu şekilde ayarladım ben. Ve bunun da yine aynı şekilde kopyalıyorsunuz linkini. O B S'e gelip sağ tıkla tarayıcı olarak çalıştırıyorsunuz ve buraya ben chatbox yazayım şimdilik. Buraya yine linkini kopyaladım. Tamam diyorum. Ve chatbox şuraya geldi. Şimdi sol alta koydum mesela chatbox'ımı. Şu an hiçbir şey gözükmüyor doğal olarak. Twitch ekranımıza geldik. Ee, şu an yayınım kapalı benim. Ve buraya bir şey yazacağım mesela ben. Böyle saçmaladım, tamam mı? Onun yazı görmüş olduğunuz gibi hemen ekrana düştü. Bu şekilde ee, chatbox'ı ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim event list'e. Event list'in mantığı ne arkadaşlar? Event list'in mantığı şu. Ee, birisi kanalınızı takip ettiği zaman ya da abone olduğu zaman falan şu şekilde hani yayınlar, yayıncılarda falan görmüşsünüzdür. Ekranın bir tarafında e, böyle habire kayan yazılar falan var. Onu da şu şekilde yapıyorlar. E, yani bu tema, bu temada, bu tarzda hazırlamak istiyorsanız ben ayarlamasını yaptım. Bu temayı çok seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor bu tema. E, bu şekilde hani şöyle bakın.
Bu şekilde ayarlamasını yaptım. Videoyu durdurup ayarlamayı benim gibi yapabilirsiniz. Ya da kendiniz istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Ben follow'u da ekleyeyim şuraya. Host'u da ekleyeyim. <clears throat> E bunu da aynı şekilde copy yapıyoruz linkini. Sağ tık buraya tarayıcı olarak ekle. Mesela event list diyorum. Tamam diyorum. Bunu da nereye ekleyeceğim mesela? Hani kameramın altına eklemek istiyorum ben. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kameramın altına event listi eklemiş oldum. Tamam. Event listini bu şekilde yapabilirsiniz. Geldik donation goal'e. Yapmanız gereken tek şey şu. Manage goal bölümünden e, bir tane başlık yapıyorsunuz. Mesela e, örnek yapayım ben ismini. Goal değerini seçiyorsunuz. Mesela kaç liralık olsun? yedi yüz liralık. Bunu sadece hmm, şeyde yapmanıza gerek yok. Ya bunu sadece donate yapıyorsunuz. Burada bir de follow, hani e, takipçi hedefinde de yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Mesela yedi yüz elli liradan başlasın. on iki on iki iki bin yirmi iki bin yirmiye kadar. Start goal dediğiniz zaman direkt çıkıyor. Bunu da copy yapıyorsunuz direkt. Tarayıcıyı ekle diyorsunuz. Mesela ne yapayım ben bunun ismini? Ee, gol yapayım. Buraya da yapıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi ekrana e, gol yani bar gelmiş oldu. Bu şekilde de barımızı ekrana yerleştirmiş olduk. <clears throat> Bu şekilde yani bunlar ana temel şeyler. Bunların altında da ekleyebileceğiniz kendi kafanıza göre hani eklemek istediğiniz birçok bar var. Birçok bölüm var. İşte emote wall, e, Steam label falanlar filanlar, jar, hani kavanoz falan ekleyebiliyorsunuz. E, abone hedefi dediğim gibi abone hedefi ekleyebiliyorsunuz kendiniz. Şu şekilde. E, işte şey de vardı galiba burada. Heh, follower goal ekleyebiliyorsunuz. Takipçi hedefi, abone hedefi falan. Havuz. Böyle kendi kafanıza göre çeşitli şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ee, çok kısa şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz e, bizim bir Discord sunucumuz var. Ve aşağıdaki açıklamalar ve yorumlar kısmında Discord sunucumuzun linkine ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuz üzerinde çekilişler yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çekilişler yapıyoruz. Ee, yayın oyun önerileri, yayında oynamamı istediğiniz oyunların önerisini gelip buraya yazabilirsiniz. Twitch kliplerini alıp Burada paylaşabilirsiniz efendim. Ve Discord level sistemi var. Yakında da bu Discord level sistemine özel e, bir hediye, ödül getirmeyi planlıyoruz. Haberiniz olsun. E, hepinizi bekliyorum. Anında yayınlar olduğu zaman yayınların duyurusunu, işte videolar yüklendiği zaman videoların anında duyurusunu ilk önce Discord sunucusu üzerinden yapıyorum. Haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi Discord sunucumuza Twitch kanalımın linkini de aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hem yorumlar kısmında. Aklınıza takılan bir şey olursa, bir soru sorun olursa açıklama kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, şey pardon, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ee, yani çekmemi istediğiniz videolar falan da olursa, hani böyle şey videosu, anlatım videosu gibi ya da hangi, hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız o oyunu da belirtebilirsiniz. Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Onları da bakarım efendim. Ve biliyorsunuz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve sosyal medya üzerinden video paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.